Oğlum gece kaloriferleri niye kapatıyorsunuz lan?
Patronun emri.
E donuyoruz biz.
O da Allah'ın emri. Soğuk oldu mu üşürsün abi. Budur yani.
Gülme bak çakacağım bir tane ha.
Lafın gelişi değil mi?
Ne gelişine.
Günaydın.
Günaydın hocam.
Buyurun hocam. İzzet hemen çay kap gel hocaya.
Kahvaltınız hazır hocam. Şekersiz çayınız da hemen geliyor.
Adres tamam mı?
Tamam hocam. Hocam ben düşündüm de biz şimdi iki kişi gideceksek e, sen bize kesici aletleri de yasak ettin. Biz ne yapsak acaba? Bir tedarik mi çözsek?
Ya ne kadar meraklısınız bu tedarik işlerine be. Sadece ruhsatsız silah taşımanın cezası bir ila üç yıl. Biliyor musun sen bunu?
Peki kadın dövmenin cezası ne olacak hocam?
Cezasını çekecek.
İnşallah.
Sen biraz bandaj al yeter.
Bandaj mı?
Ya da ona da gerek yok, boşver. Ben görmeyeli ne kadar kavgacı bir şehir olmuş burası be. Eskiden de rahat durmazdı. Ama iyice coşmuş.
E ne yapacağız peki?
Buyurun hocam.
Kavgayla varılacak bir yer yok Zerra. Baksana. Herifi dövdükçe delirdi. Yemeğini bitir çıkacağız.
Nereye hocam? Adam dövmeye mi? Ben de gelsem keşke ya.
Hayır İzzet. İçimizde bir tek sen temizsin ve öyle de kalacaksın.
Yok hocam. Artık benim de içime intikam duygusu yerleşti Zahir'e karşı. Dövdüler beni hocam.
O intikam duygusunu hemen şimdi içinde öldüreceksin. Bir daha da böyle bir laf etmeyeceksin. Ciddiyim mi? Anladın mı?
Anladım hocam.
İntikamını intikamından al.
İntikammış. Bıraksalar sanki ortalığı yakacak.
Bitir.
Hı.